Rabbimizin kim olduğu belli yani. Tanrımız bizim Rabbimiz. Tanrımız Rabbimiz diyorum.
Dinin nedir?
Dinimiz İslam.
Peygamberin kimdir?
Peygamberimiz Muhammed.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an.
Ehli sünnet ve cem ne demektir?
Ehli sünnet vel cemaat mı oluyor? Ehli sünnet. Peygamberin sünnetini tatbik edenlere deniyor.
Kimin zürriyetindensin?
Adem'in zürriyetinden.
Kimin milletindensin?
Türk milletinden. Türkiye milletinden.
Kimin ümmetindensin?
Muhammed'in ümmetinden.
Rabbin kim?
Rabbim Allah'tır.
Dinin nedir?
İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Kıblen neresidir?
Kabe-i Muazzam.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim.
Ehli sünnet ve cem ne demektir?
Onu Yeter ablamıza soralım.
Ehli sünnet vel cemaat.
Kimin zürriyetindensin?
Peygamber Efendimiz'in.
Hazreti Adem'in zürriyetindeyim.
Kimin milletindensiniz?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindeyim.
Kimin ümmetindensiniz?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindeyim.
Kıblen neresidir?
Kabe.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim, Ehl-i sünnet ve cemaat. Yani sünnete tabi olan kişiler anlamında herhalde.
Kimin zürriyetindensin?
Hazreti İbrahim, Adem Aleyhisselam.
Kimin milletindensin?
İbrahim Aleyhisselam.
Kimin ümmetindensin?
Muhammed Aleyhisselam.
Rabbin Allah'tır.
Dinin nedir?
Dinim İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed.
Kıblen neresidir?
Kıblem Medine, Mekke, Medine.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim.
Ehli sünnet ne demektir?
Bilmiyorum yani sünnet ne demek.
Kimin zürriyetindensin?
He, işte Halede Bele'den bu yana işte Adem'den Hava'dan bu yana işte Müslümanız, İslam'ız oradan meydana gelen.
Kimin milletindensin?
Hazret işte İslam milletinde Hazreti Muhammed'in suyundan, Adem'den, Haleden Bele'den Müslümanız. Millet olarak Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz yani.
Kimin ümmetindensin? Son soruydu.
Bilmiyorum onu.
Sorabilirsiniz.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Rabbin kim?
Allah.
Dinin nedir?
İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Kıblen neresidir?
Kabe.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an.
Ehli sünnet ve cem ne demektir?
Ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet yani bir 73 fırkadan biri. Ha, sünnet şöyle, sünnet yani ehli sünnet bir inanış biçimi, tarzıdır yani. Müslüman arasında farklılıklar vardır. Hanefi, Şafii ehli sünnettir. Maturidi, Hanbeli. Bunlar ehli sünnet olanlardır.
Diğerleri?
Değişiyor. 72 tane de farklı var. Onlar farklı fırkalardan oluyorlar. Onların isimlerini tam bilmiyorum ama Şia falan var. Yani Müslümanız hepimiz, evet.
Kimin zürriyetindensin?
Hazreti Adem, Hazreti Nuh ve Türkler Hazreti Yafes'ten geliyor. Hazreti Nuh'un oğullarından biri. Türkler Hazreti Yafes'ten geliyor.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim, Milleti İbrahim diye Kur'an'da geçiyor.
Kimin ümmetindensin?
Hazreti Muhammed'in.
Kabre girdiğin zaman melek gelip soru soracak.
Şimdi bu soruları ben sana sorabilir miyim?
Buyurun.
Rabbin kim?
Rabbin Allah.
Dinin nedir?
İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed.
Kıblen neresidir?
Kıblem Mescid-i Aksa'da.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim.
Ehli sünnet ne demektir?
Ehl-i sünnet şeyden getirir, iman getirir, iman şeysidir yani.
Kimin zürriyetindensin?
Peygamber Efendimiz Efendimiz zürriyetinde. Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden şeydir. Evet.
Kimin milletindensin?
Milleti, İslam din şeydedir ya, milletindedir yani.
Kimin ümmetindensin?
Muhammed, Ümmeti Muhammed.
Rabbin kim?
Ben soracağım. Rabbin kim?
Allah Teala.
Dinin nedir?
İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Kıblen neresidir?
Mekke. Mekke.
Kitabın hangisidir?
Kur'an-ı Kerim.
Ehli sünnet ve cen ne demektir?
Bilmiyorum.
Kimin zürriyetindensin?
Peygamber.
Kimin milletindensin? Rabbin kim?
Allah.
Dinin nedir?
Çok yanlış kişiye soruyorsunuz. Ben inanmıyorum.
Bilir. Ama bilir. İslam.
Peygamberin kimdir?
Muhammed.
Kıblen neresidir?
Kabe'dir.
Kitabın hangi kitaptır?
Kur'an-ı Kerim'dir.
Ehli sünnet ne demektir?
Ehli sünnet peygamberin yolundan giden cemaatlere denilir.
Kimin zürriyetindensin?
Muhammed.
Doğru mu? Evet, doğru.
Kimin milletindensin?
Arkadaşlara biraz soruyor. <laughs> Muhammed.
Kimin ümmetindensin?
Sorun.
Rabbin kim?
Allah.
Dinin nedir?
İslam.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed.
Kıblen neresidir?
Mekke.
Kitabın hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim.
Ehli sünnet ve cen ne demektir?
Bilmiyorum.
Kimin zürriyetindensin?
Onu da bilmiyorum.
Kimin milletindensin?
Onu da bilmiyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.